Merhaba arkadaşlar, yeni bir antrenör Merhaba arkadaşlar, yeni bir videoda daha yine sizlerle beraberiz. Bugün bir özel bir challenge'ımız bulunmakta. Biliyorsunuzdur, Siyok'un deste incelemesi yaptığı videolar var. O videolardan birine beni çıkartmanız için size bir challenge koyuyorum. Evet. Siyok'a Ee, şey, bu video duracak bu kanalda. İzleyen herkesin Siyok'a baskı yapmasını istiyorum. Kitlem ne kadar büyürse o kadar çok Siyok'a baskı yapılacak. Ve hayranlarının gücünü ona göstermenizi istiyorum. Bu kadar. Evet. O zaman başlayalım. Bol şans diyelim. Allah çok güzel gelmiş. Ben başlarım. Bir tankını elinden çıkarttı. Büyük bir tankın olacağını düşünmüyorum. Evet, çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok İkisi kulede. Ya yine de güzel hasar vurdu gayet de. O yüzden şey yok. Çok iyi, aldığımız risk bayağı bir işe yaradı. Mini Pekka da o solda ikinci şövalyeyi kesiyor galiba. Sola çok dikkatli bakmadım. Siz belki bir geri sarıp bakmak istersiniz. Mini Pekka çok güzel harikalar yarattı orada. Evet, defansif X yayını bitiriyoruz ve ilk turun galibiyet olduğunu rakibe veriyoruz, bildiriyoruz. Ya biz kazandık yani, daha oynamasının bir anlamı yok. Ya zehiri var da bizim de roketimiz var yani, iki x'te döndüreceğiz zaten. Destede ağır bir tank da yok. Bizi kolay kolay da yakalayamaz. Da buzcu var, mezarlık gibi duruyor. Ama mezarlıksa da yine de adamın kazanma ihtimali çok düşük. Zaten Barbar Barili de vardı. Mezarlık ama yine de bizim de mezarlığa karşı bir sürü cevabımız var. Mesela okçular, Tesla, Tomruk, X yayı gibi. Köprüde, e, köprüyü geçti. Evet, okçuları basalım. Tabii ki de biraz geç bassak da sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Gördüğünüz gibi Mini Pekka vurdu. Mini Pekka bir tane daha vurdu. Maç bizimdir. İyi oyundu diyelim.
Ha, roket, roket sadece savunmada kullanacağım bu saatten sonra. Hiç roketle vurmaya uğraşmayacağım. Sadece topladığı kartları işte roketle yok edeceğiz. Mesela şu yavru ejderha atılır bir tane roket. Ha, gerçi doğru, yavru ejderler birbirini gördüğü için. Mükemmel roket kullanıyorum değil mi arkadaşlar? Ee, biri zehre girdi, ikisi de zehre girdi. İyi oyundu diyelim. Kalp atalım, bitirelim. Evet, bir mezarlıkçıyı yenmiş olduk. Hemen hiç hızımızı kesmeden bu galibiyetin de verdiği mutlulukla ikinci turumuza geçiyoruz. Bakalım. Ee, Megacı herhalde. Mega şövalye gibi duruyor. Logbait mi? Ha, gerçi elimde tomruk vardı. Ben niye hasar yedim ki? Şey. Neyse, bir sonrakinde elimizde tomruk var. Şeyden alışmışım. Genelde e, tomruk ilk turdan elime gelmiyor. Eksiye geliyor daha çok. Ha, okçular halledecek zaten orayı. Şimdi o zaman biz bir X'ye atana çıkarız ama. Şunu bir elimizde tutalım, mini P K'ya. Aa, ne bir şeye karşılık. Şöyle bir tane tomruk güzel. Ha, gerçi bunun fıçısı vardı ama. Fıçıyı şimdi bize kilitleyecek değil mi bu? Aa, X, iskeletler yetişmedi. Erkenden bir basalım diyecektim. Zaten attı. Neyse, hasar olarak öndeyiz sonuç olarak. Bu da iyidir bizim için. Hemen şöyle okçulara basalım. Ya bir tane test, Tesla tam, tam Tesla çok önemli burada. Tomruk elimizde bulunsun. Bir sonraki fıçıyı tomrukla savunacağız. Şunu bir basalım. Tahmini bir. Vay be. Vay be.
Çok kötü oldu. Aa, ama X Y kulede, X Y kulede çok iyi, çok iyi, çok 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 iyi. Evet, hasarı verdik zaten. Roketin seviyesi on iki seviye. O zaman e, bakalım, hesap yapalım. dört yüz sekiz alırız. İki vuruş alıyoruz. Şimdi arkadakilere tek atmıyor, o yüzden harcayalım. Evet, yine Tomruğu harcadık. Evet. Kuleyi vermeyeseydik iyiydi. Bayağı iyiydi kuleyi vermeseydik. üç taç yemeseydik iyiydi. Orada çok büyük bir hata yaptık. Orada baya baya büyük hataları arda arda yaptık. Neyse, hiç moralimizi bozmadan sonraki tura geçelim. Bol şans diyelim. Ve X Y'ni dikelim. Biraz agresif bir başlangıç olacak. O da bol şans dedi. Şey yapalım. Bir kalp atalım. Oo, direkt. Ha, favori uğraşımdır. Mini Pekka ile Pekka kesmek. Ha, Lag'dan dolayı biraz geç yaptı. Normalde orada Pekka'yı vurdurmuyorduk Tomruk sayesinde. Bu sayede mini Pekka hayatta kalıyordu ama yapamadık. Okçular atalım. Bu pozisyon sayesinde iki kule birden çalışıyor. Oo, tam roketlik. Ya X Y'yi var yani karşında. Niye arkadan cadı basarsın ki mesela? Hadi Tomruk hızlı. Heh. Oley. Evet, yine Tomruk biraz geç dönecek. Desteği hızlıca çevirmemiz lazım şu an. Okçuları elimde tutacağım. Ee, bir sonraki şey geldiğinde fıçı okçular elimde bulunmalı. Bu önemli bir detay. Pekka'sı varsa ortadan doğru basıyorum. Evet, arkadan Pekka çıktı. Çok iyi. Kulede, X Y kulede. İşte budur be.
Aynı zamanda Mini Pekka da elimizde kaldı diyecektim ki Mini Pekka'yı kullanmak zorundayız. Gerçi Mini Pekka'yı kullanmamız da pek bir şey yaradı. Vurma vurma sakın vurma, tamam. Bak beni dinliyor, görüyor musunuz? Şimdi evet, defansif X'imizi hemen dikelim. Ee, evrimli cadıyla şaka olmaz. Ama olacak mecbur. Mini Pekka vuracak mı? Mini Pekka vurdu, kuleyi aldı, bitti. Maç bitti. Ya bu kadar. Aldık maçı. Adamın daha hiç şansı yok yani. Şöyle. Bir tane eski Tomruk. İyi oyundu diyelim. Bazı kişiler Pekka'yı X Y'nin anti olarak görüyor. Ben şahsen görmüyorum. Neden? Çünkü X Y ile Pekka savunmak acayip kolay bir şey. X Y zaten bitiriyor Pekka'yı. Sadece diğer küçük kartları da ekstradan savunmanız gerekiyor. O kartların antili olabilir. Bol şans deyip başlayalım. Onun dışında kuleye vurmanızı engellese de, ne kadar engellese de engellesin bir şekilde vurursunuz, merak etmeyin. Evet, şu an elimde daha iyi bir seçenek yoktu Mini Pekka'dan. Evet, ne kadar kötü olduğunu ve ne kadar hasar yediğimizin farkındayım. Ama elimde Tesla yoktu, iskeletler yoktu yani. Yavru ejdere iksir versem yavru ejder havadan ne yapacak? Elimde yine iskeletler olmayacak bir sonraki sefere de. Ama olmaz ki böyle ya. Ayıp ya. Ha bir de ikisi de on beş seviye yani. Evet, şu an bir kredi karşı, kartına karşı bir maç yapıyorum. Kredi kartı kullanıcısına değil, doğrudan kredi kartına karşı. Mini Pekka'ya tamam, şunu basacağız. Ortaya doğru çekeceğiz. Tomruk basacağız. Ya daha ne yapalım yani?
Desteğe Pekka çok anti değil de muhafızlar bayağı anti. Ee, risk almamız gerekecek. Rakibin hata yapmasını umacağız. İnşallah görmüyordur onu Mini Pekka. Aa, bunu görüyor mesela. Ne yapacağız? Şöyle şansımızı deneyeceğiz ortadan basarak. Şuraya Tesla. Bir tane Tomruk. Okçular. İskeletler. Mini Pekka. Elimize ne geldiyse artık. Bir tane daha eksiği. Bir tane yavru ejder. Tesla'yı basalım. Maçı kaybettik. İyi oyun dileyelim. Bir tane roket sallayalım. Ah be. Ya roket almayacaktı zaten de sadece görünüş olarak seviyorum. O zaman sıradaki tura geçelim. Bunda rakip bence ağır antiydi yani ya da ben bu desteğe karşı oynayamıyorum. İki türlü de bu desteği ben oyun desteğe karşı gelince bana kaybediyorum. Başlayalım iskeletlerle. Tamam, Tesla biraz yakına koyduk ama olsun. Yakın menzil kartımız Tesla bundan sonra. Ben nedense Tesla'yı genelde yakına koyuyorum. Bak topu güzel koyuyorum. Şuralara yerleştiriyorum. Yavru ejderle gösterdiğim yere. Ama e, Tesla'yı nedense yakına koyuyorum. Şey geliyor hani ikiye iki ya. Biraz küçük geliyor sanki çekmeyecekmiş gibi. Yani mesela tam ortaya dikince topu şöyle çekiyor şuraya dikince. Ama X y'ni çekmiyor ya. X Y çünkü şey kalıyor. Tam olarak topu şuraya dikince çekiyor. Evet. Ama Mini Pekka sen niye ona bakıyorsun ya şimdi? Tamam iyi ya. İksiri az. Gerçi benim de iksirim az.
Evet, Tesla şimdi eğer ki hata çıkarsa binici atana Mini Pekka'da şey yapacağız. Mini Pekka ile de destekleyeceğiz. Defansı. Şimdi bir tane daha tahmin. Hayır, böyle mi atılır ya? Ya harbi ya. Ya sadece iskeletlerle savunabilirken niye top artı iskeletle savunursun ki? Evet, yine bir tane roket. Zaten iki x'e girdik. Şu an defansa dönüyorum. Defansa dönemiyorum. Oo, güzel hasar yedik. Neyse, evet, defansa dönüyorum. X yerini şuraya dikiyorum. Roket döneceğim. Adam da istediği kadar atsın yani alev topunu. Biz de roket atıyoruz. Zaten aldı yani roket. Rokete gerek bile kalmadı. Tesla'yı elimden çıkarmak istemiyorum herhalde Tesla'yı Tesla'yı şu an. Okçuları elimizden çıkarabiliriz. Hızlı dönsün evime. Bu iki okçu niye sürekli aynı şeye vuruyor, ben onu anlamadım. Ee, hemen tersten atak yapıyoruz. O zaten vurmaya yetişemeyecek. Şey sebebiyle aslında bu bir tane e, normalde yetişmeyecekti. Bir tane maçta yaşanan bir durum. E, normalde hiçbir olasılık yok yani, başaramayacak almayı Oktacı. Daha önceki bir maçta. E, ama bir anda böyle bir anda aldı yani, son saniyede ufak bir hatamla aldı. Bol, bol şans diyemedi. Bol, şa- bol şans demeyeceğim ben buna. Domuzcuk kullanıcılarına bol şans demiyorum ben. Benim öyle bir huyum vardır. Neyse, X yerini seviyeden dolayı yarı canı, canının yarısı kaldı. Bir de bunu attı, çok iyi. Ha, gerçi yavru ejder'e gerek kalmadı da. Neyse, o da atak yapsın. Belki o, onu da saldı, o da vuracak. Güzel. Ee, çekiyor mu? Çek, çekiyor. Ee, hayır.
İki tane vurdu ya. Of, çok pis hasar yedik. Çok kötü hasar yedik. A- almazsın değil mi orayı? Aldı ya. Ya nasıl alabilir ya? Bir tane ya. Ya bir tane muhafız ya. Tamam hayır, kulenin canı zaten az olabilir de bu kadar vurmuyor ya bir tane muhafız. Ha ben de muhafız oynadım yani. Ben de biliyorum bu kadar vurmuyor ya muhafız. Tamam yine de güzel hasar verdik. Buradan sonrasını roket döneriz. Diğer kuleye oynayalım. <sighs> Yeter. Sağ kuleye roket döneceğiz. Şu an oyunun en zor kısmı bizim için. Savunma kurmamız lazım şu an. Yani şey yapamıyoruz, atak yapamıyoruz. Atak yapma gibi bir şansımız yok burada. Evet, mini Pekka'mız da domuzcuklara tek atmıyor. O da çok güzel. Ah yetişmedi. Ya yine muhafız geldi. Yine yenildik gördüğünüz gibi. Muhafızlara karşı şansım yok. Bir tur daha oynayalım ve videoyu kapatalım. Evet arkadaşlar, baştaki challenge zaten hatırlatayım. Şu e, X E oynayışımı ben e, geç, bugün de hatta eski eski bir tane şey oynayış puanlama videosunu izledim. Siyok'un. Eğer cidden yani basit bir hayır, ya şu, şu anki hayran kitlesi bile, şu anki şey kitlesi bile, e, hayran değil de işte izleyici kitlesi. Şu anki izleyici kitlesi bile bence Siyok'a şey yaptırmak için yeter, sadece ke-, uğraşmaları lazım. Eğer Siyok'a baskı yaparsanız Siyok tabii ki de yani çok da zor bir şey değil yani, yap istediğim şey yapar. Yapmaması için herhangi bir sebep yok yani.
Vay be, okçu balıkçı aldı orada. Balıkçı nerede kullanırsanız kullanın çalışmıyor. <laughs> Balıkçı çekmiyor be. Ya X'ye basılır mı? Gerçi Pekka var. Şöyle basılır X'ye. Oo, vuracak mı? Baktı, tamam, çok iyi. Evet, aldık kuleyi. Defansı da çok güzel halledecek X'yi. Hatta ekstradan bir şey atmaya gerek var mı? Şu an var. Şöyle arkaya bir tane mini Pekka, öne Tesla ama mini Pekka ölmeseydi iyiydi ya. Oo, oo, o profesör, o profesör, profesör yapma. Yapma be profesör. Yeni kuleye gidilir mi ya? Kaybetmiyorum. Son maçımızı kaybederek bitirmeyelim bence. Ama yine de bir iki roket atılır ya. Şey garantilemek için bir iki roket atılır. Geri dönecek değil mi ona? Çok iyi. Geliyor Pekka geliyor. Bakın şimdi Pekka yok olacak. Gördüğünüz gibi Pekka yok oldu az önce. İyi oyundu diyelim. Ve tamam diyelim. Bugünkü videoyu da burada bitirelim.